Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapacağım böyle. Kep takma gibi bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Önce elimize bir kep alıyoruz şöyle. Standart bir kep. Kepi biliyorsunuz. Böyle şu kıvrık şapkalardan da olur. O umurumda değil. Şurası var ya bakın. Şapkanın şu önde çıkıntılı yeri. Orayı ısırıyoruz. İçi dışa bakıyor. Şöyle. Atıyoruz kafamıza. Bugün arkadaşlar ben bunu kaçta kaç kere de denersem yapabileceğimi ölçeceğim. Deneyelim. İlk şeyimi deniyorum. Derdim sayılmaz. Oo, arkadaşlar ben bir de yaptım. Ben iyiyim zaten. Ben bunu birkaç kere daha denemiştim. <laughs> Tam da oturdu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu videoyu inşallah beğenirsiniz. Evde deneyin. Ee, kaçta yapabildiğinizi, ne olur gerçeğini kaçta yapabildiğinizi yorumlara yazın. Hepsini diğer videomda tek tek okuyacağım. Görüşmek üzere. Benden bu kadar.